Evet sevgili Elit Emlak takipçilerimiz, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Ben Oktay Ateş. Bugün Balıkesir Gönen Bostancı mahallemizdeyiz. Burada arkamda görmüş olduğunuz 1030 metrekare arsa içerisine kurulu harikulade bir evimizin tanıtımını yapacağız sizlere. Evimiz zaten resmi yola cephedir. Elektrik, su her şey hazır, mevcutta bağlı. Evimizin içerisine bu arkamda görmüş olduğunuz kapıdan aracınızla giriş yapabilirsiniz. Fakat yine bizim yaptığımız gibi şöyle çekersek evinizin önüne de park edebilirsiniz. Herhangi hiçbir şekilde park problemi yok. Köyümüz gelişmiş bir köydür. Nüfusu vardır. Market, bakkal, kahvehane, cami hepsi mevcuttur. Gönen'e de çok yakındır. Kendi aracınızla yaklaşık 10-12 dakika gibi kısa bir sürede ulaşabilirsiniz sevgili takipçilerimiz. Şimdi evimizin içerisine doğru girelim ve tanıtımımıza devam edelim. Evet sevgili takipçilerimiz, gördüğünüz gibi geniş bir bahçeye sahip evimiz. Evimiz çok güzel bir tadilat gördü. A'dan Z'ye komple yenilendi. Hatta eksik kısımları bile var. Birlikte içeride hepsini konuşuyor olacağız.
Burada geniş bir bahçe var. Büyük bir ağacımız var. Tabii siz burasını meyvelendirebilirsiniz. Kamelya vesaire yapabilirsiniz. Fakat arka tarafta birazdan göreceğiz. Yine zeytinlerimizin olduğu bir bahçemiz daha var. Güzel kısımlarından bir tanesi de mahremiyet. Gördüğünüz gibi kale suru gibi duvarlarla çevrili. Siz bahçenizde keyfinizi yaparken gelip geçen bakışlardan da rahatsız olmamış olacaksınız. Şöyle devam edersek burada bir müştemilant karşılıyor bizi. Yine o da tadilatta. Burasını dilediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Hobi atölyesi yapabilirsiniz. Müştemilant olarak kullanabilirsiniz. Dışarıya mutfak yapabilirsiniz. Tabii biraz bahçemiz otluk. Bunların biçilmesi lazım. Çok da önemli şeyler değil. Şöyle buyurun. Bakın burada geniş bir alan var. Dediğim gibi burasını misafirhane olarak, kış bahçesi olarak dilediğiniz gibi nasıl isterseniz kullanabilirsiniz. İçeride bir de tuvalet kısmımız var. İsterseniz tuvalet banyo olarak da içerisini kullanabilirsiniz sevgili takipçilerimiz. Evet. Böyle evimize doğru devam edelim. Biraz sonra harikulade bir manzaraya da şahit olacaksınız. Öncesinde evimize girmeden burada yine bir bodrum katımız var. Bu <laughs> bodrum katta tadilat gördü. İçi, dışı, camları her tarafı düzenlendi. Yine burası da sizin tercihinize göre. İsterseniz hayvan besleyebilirsiniz. İsterseniz dediğim gibi mutfak yapabilirsiniz. Hobi atölyesi yapabilirsiniz. Yani dilediğiniz gibi değerlendirebilirsiniz. <coughs> Şöyle birlikte merdivenlerimize çıkalım. Merdiven taşlarımıza kadar hepsi yenilendi. Sıfırdan düzenlendi. Bakın burada güzel bir balkonumuz, verandamız karşılıyor bizi. İsterseniz buraları kapatabilirsiniz camla. Kış bahçesi gibi kullanabilirsiniz. İsterseniz açık olarak da burada çayınızı kahvenizi yudumlayıp hatta yemeklerinizi bile burada yiyebilirsiniz sevgili takipçilerimiz. Böyle girdiğimizde büyük bir salonumuz, koridorumuz karşılıyor bizi. Bütün kapıların, odaların kapıların açıldığı böyle geniş. Burasını yemek odası, oturma alanı, sosyal yaşam alanı olarak değerlendirebilirsiniz. Sağ taraftan başlayalım. Burada yine güzel böyle bir hamam, sauna tarzı bir banyo karşılıyor bizleri. Dediğim gibi her şey A'dan Z'ye yenilendi. Daha yapılacak işler de var.
Bakın ısınmak için tesisatlarımız çekili. Petek tesisatlarımız, ısınma tesisatlarımız. Yani siz burada kömürlü kazan kullanabilirsiniz, elektrikli kazan kullanabilirsiniz. Yok arkadaşım ben nostalji yapacağım diyorsanız soba kurup sobadan da faydalanabilirsiniz. Yine hemen burada küçük bir odamız, bir yatak odamız karşılıyor bizi. Burada misafirlerinizi, çocuklarınızı ağırlayabilirsiniz. İki tarafa bakan camımız vardır. Bir tanesi yan tarafa yola bakıyor, bir tanesi de arka bahçemize bakıyor. Yine yan tarafta burada bir odamız daha var. Bakın güzel düşünülmüş kısımlardan bir tanesi. Bilmiyorum siz nasıl takdir edersiniz ama burası benim çok hoşuma gitti. Muazzam bir kitap okuma köşesi. Kahvenizi alıp burada yudumlarken kitabınızı okuyup bir taraftan da yeşile daldığınızı, hayaller kurduğunuzu düşünün. Burası da sizin arka bahçenize bakıyor. Bakın nar ağaçları, orasını tanıyacağız ama nar ağaçları, asma, üzüm, zeytin vesaire hepsi mevcut. Kapılarımıza kadar hepsi yeniden değişti. Yine yan tarafına doğru bir odamız daha var. Yani 3 oda ve girişteki koridor bir salondan oluşmakta. Bakın burada yine az önce size bahsettiğim cam olayı burada ve diğer tarafta da mevcut. Kitap okuyabilirsiniz, buraya süsleyebilirsiniz. Bakın şurada da güzel, belki de kitaplık yapacağınız bir köşeniz mevcut. Evet, güzel, modern düşünülmüş bir mutfağımız var. Yerden de tasarruf edilmiş ve güzel kısımlarından bir tanesi burada bir servis penceremiz var. Yemeklerimizi buradan rahatlıkla servis edebiliriz. Çayımızı, kahvemizi, yine mutfak dolaplarımız vesaire. Yetersiz geldiğini düşünürseniz alanımız var. Yine mutfak dolabı vesaire ekleyebilirsiniz. Tamamen tercihinizle alakalı bir durum. Bakın buradan camlarımızdan da harikulade manzaramız var. Yeşile, doğaya ve karşıdaki köylere ve Gönen'e bakan bir manzaramız var sevgili takipçilerimiz. Burada huzur dolu saatler sizleri bekliyor. Evet sevgili takipçilerimiz, ön bahçemizin tanıtımını tamamladık. Bir eksiğimiz olursa zaten ekranda geçen numaralarımızdan bizlere ulaşıp tekrar sorularınızı sorabilirsiniz. Şimdi arka bahçeye geçeceğiz. Öncesinde şurada tam karşımızda yine eski köy evlerinde bulunan bir tuvaletimiz mevcut. Şöyle arka bahçeye geçelim. Bakın burası hem duvar hem de kapıyla bölünmüş arka bahçemiz. Yani çocuklarınızı ön bahçeye saldığınız zaman güvenli bir şekilde durabilirler. Gerçi arka bahçede de güvensiz bir şey yok ama gözümün önünden ayırmam diyorsanız bakın bahçemiz böyle. Biraz otluk tabii ki. Bunlar İlaçla veya çapalamayla rahatlıkla gidebilir. Bakın meyve ağaçlarımız, zeytin ağaçlarımız çok güzel. Burada inanılmaz kendi zeytininizi <coughs> toplayıp zeytininizi, zeytinyağınızı hazırlayabilirsiniz. Hatta konu komşu eş dosta bile dağıtabilirsiniz. O kadar var. <coughs> Zeytinlerimiz bol. Bu yıl bir daması da olmuş. Güzel çiçek de. Şöyle bir yakınlaşabilirsek Yunus Emre'cim. Bakın zeytinin ilk tomurcuk halini görmeyenler varsa zeytin bu şekilde tomurcuklanıyor ve yeşil ve siyah olarak soframıza geliyor. Hemen şurada büyük güzel bir ceviz ağacımız var. Gördüğünüz gibi. Burası evimizin arka tarafı. Tam bakın hemen evin dibinde bir nar ağacımız var. Az ilerisinde incir ağacımız. Bakın asmalarımız, üzümlerimiz. Yani aşağı yukarı sizin aklınızdaki belki de yarı meyvelerin yarısı şu an hali hazırda burada mevcut. Siz ilave etmek isterseniz tabii ki de gönlünüzün istediği şekilde ilave edebilirsiniz. Şurada görmüş olduğunuz bir taş duvar var. Onun öbür tarafı yine resmi yoldur. O taş duvara kadar gidiyor arsamız. Yani burası ikiye de bölünebiliyor. Ön taraf ayrı, arka taraf ayrı şekilde değerlendirebilirsiniz burasını. Ben şu an sessizliği dinliyorum. Siz duyabiliyor musunuz bilmiyorum ama gerçekten huzur verici bir ortam. Evet sevgili takipçilerimiz, bu güzel evimize sahip olmak için açıklama bölümünde ve ekranda geçen numaralardan bizlere ulaşmanız yeterli. Bugün size aktaracaklarımız bu kadar. Bize vakit ayırdığınız için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenin lütfen. Hoşça kalın, dostça kalın.